Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve umarım ders çalışmalarınız iyi gidiyordur. Sınava az bir zaman kaldı. Biraz sizi böyle heyecan basmış olabilir. Bunlar çok normal. Ve hiçbir şey bilmiyormuş hislerine kapılabilirsiniz. Videoya direkt böyle başlıyorum. Çünkü bu zamanlarda genelde bende bu oluyordu. Sizde de olabilir. Bunlara çok takılmayın. Ders çalışmanıza devam edin. Hatta hızınızı arttırın, temponuzu arttırın. Elinizden gelen her şeyi yapın, unutmayın. Bu sınavda başarılı olamazsanız bir sonraki sınava bir daha hazırlanmak zorunda kalacaksınız. Hele ki ön lisansa, orta öğretim hazırlanan arkadaşlarımız 2 yıl daha hazırlanmak zorunda kalacak. Lütfen bunları göz önünde bulundurarak çalışmalarınıza devam edin. Şimdi arkadaşlar öncelikle kusura bakmayın. Video boyunca sesim böyle olacak. Üst solunum yolu enfeksiyonu geçiriyorum. Videoyu aslında geç de yükleyebilirdim ama çok fazla istek geldi ve Ramazan'a çok az bir zaman kaldığı için bu sesle çekmek zorunda kaldım. Tekrardan kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar çok fazla istenen bir konu olduğu için ve bence aslında çok önemli bir konu. Çünkü sonuçta bir aylık bir süreden bahsediyoruz. Ramazan'da nasıl ders çalışmalıyız hocam? Nasıl yaptınız? Siz nasıl ders çalıştınız? Şeklinde sorular aldım. Çünkü sınava az bir zaman kaldı. Bir aylık süre çok uzun bir süre aslında. Bu sürede insan rakiplerinizin gerisinde de kalabilirsiniz. Çok ilerisine de geçebilirsiniz. Çünkü sonuçta sınava az kaldı. Şimdi arkadaşlar ben nasıl çalıştım ve nasıl bir yöntem izlemelisiniz aslında bana göre. Kendi fikirlerimi söyleyeceğim. Bundan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben geç saatlerde çalışmayı seven bir insan değilim. Seven arkadaşlarımız vardır ki çoğunlukla var. Ben hocam işte gündüz çalışamıyorum, gece çalışıyorum diyen arkadaşlarımız var. Her ne kadar bana biraz doğru gelmese de öyle söyleyeceğim, kusura bakmayın ama çünkü aslında gün içinde birçok arkadaşımızın zamanı olmuyor, ben hak veriyorum. Ama zamanı olup da akşamı değerlendiren arkadaşlarıma da çok hak vermiyorum. Çünkü bence insanın anlama kapasitesinin en yüksek olduğu aralık gündüz vakitleridir. Yani erkenden uyanmamızın sebebi de aslında bu. Şimdi arkadaşlar Ramazan'da da dediğim gibi ben geç saatlerde çok ders çalışmayı seven bir insan değilim. Değildim. Şimdi iftarımı açtıktan sonra geç saatlerde ders çalışamıyordum. Yani en fazla taş çatlasa benim çalışabileceğim saat 3 saatti. Yani iftarımı açtım, sofra toplandı falan, direkt dersin başına geçtim. Çünkü gece 12'den sonra çalışamıyorum. Ben kendimi biliyorum ki çalışmam da zaten. Erken de uyanmam lazım falan diye erken uyuyan bir insanım KPSS sürecinde. O yüzden en fazla 3 saat çalışıyordum. Bakın iftardan sonrasından bahsediyorum. En fazla 3 saat çalışıyordum arkadaşlar. Benim için sonrası bitiyordu. Hatta yeri geliyor 2 saatte çalışıyordum. Sebebini söylüyorum hocam. 2 saat çalışıyorsunuz. O zaman gün içinde kaç saat çalışıyorsunuz diyeceksiniz. Şimdi en önemli olan kısım sabahtan bahsedeceğim arkadaşlar. Bakın Ben Ramazan ayı boyunca her zaman sabah 7'de uyandım. Sabah 7'de uyandım çünkü zaten kahvaltı yok ve öğlen aram yok arkadaşlar. Biliyorsunuz benim programımda 1 saatlik bir kahvaltı süresi ve 1 saatlik bir öğlen arası, öğlen molası vardı. Yemek molası vardı. Dolayısıyla ben o 2 saati aslında cebe koydum Ramazan'da. Siz de muhtemelen yemek yediğiniz, kahvaltı yaptığınız süreleri cebe alacaksınız. Yani ders çalışacaksınız. Bu ekstra bir zaman olacak aslında. Bu şekilde telafi etmiş oluyoruz farkında olmadan. Şimdi ben arkadaşlar 7'de uyanırdım. Biliyorsunuz benim programım 1 saat çalış 15 dakika dinlen şeklindeydi. 7'de uyandım. 1 saat çalış 15 dakika dinlen. 1 saat çalış 15 dakika dinlen şeklinde ders çalışıyordum. Ne şekilde nelere çalıştığımı da söyleyeceğim. Önce saatlerden bahsedeyim. Arkadaşlar bu şekilde hiç ara vermeden, çünkü yani birçoğumuzda aslında aynı şey oluyordur. Ortalama saat 1'e doğru, işte 2'ye doğru acıkmalar başlıyor. Ve bu aslında benim düşüncelerim değil. Bir sağlıkçı olarak da bunu size söyleyeceğim. Sonuçta vücudumuz çok uzun bir süre susuz kalıyor. Çok uzun bir süre aç kaldığımız için bünyemiz de arkadaşlar çok böyle nasıl desem okuduğumuzu anlamaya, işte ders çalışmaya çok böyle müsait olmuyor normal olarak aslında. O yüzden ben saat 2'ye kadar arkadaşlar en verim alabileceğim şekilde ders çalışıyordum. Saat 2'den sonrasında ortalama saat 4'e kadar falan, benim dersim 4'te zaten bitiyordu. 4'e kadar o 2 saatlik arada verimin düştüğünü fark ediyordum. Ve o aralığa genelde matematiği koyuyordum arkadaşlar. Yani saat 4 dediniz mi benim ders çalışmam Ramazan ayı boyunca bitiyordu. Yani lütfen sizden şunu rica ediyorum ve şunu tavsiye ediyorum, şiddetle tavsiye ediyorum. Çevrenizdeki insanlar Ramazan'da da çok çalışıyor diye. İşte çok fazla çalışıyor, ben az çalışıyorum, çalışamıyorum çünkü açım, susuzum ama işte şu arkadaşım çok çalışıyor. Lütfen bunları düşünmeyin arkadaşlar, bunları takmayın. Bakın bu süreçte en önemli olan şey bu. Aslında KPSS süresi boyunca yaptığımız, yani yapmamamız gereken en önemli şey bu. Yani işte şu arkadaşım yine çok çalıştı, işte iftara kadar çalıştı ama ben az çalıştım. Çok mantıksız. Yani aç bir şekilde iftara kadar aralıksız ders çalışmak mantıksız. Çalışan arkadaşlarımız varsa saygı duyuyorum ama ben mantıklı bulmuyorum. Yine dobra bir şekilde söyleyeceğim. Bana böyle kızan arkadaşlarımız olacak ama çok üzgünüm arkadaşlar. Yorumlara 100 kere de yazsanız, 200 kere de yazsanız ben bunu mantıklı bulmuyorum. Çünkü açsınız, okuduğunuzu anlamanız çok zor. Yani çalışabilirsiniz, evet, ama lütfen bunun için çaba sarf etmeyin. Çünkü siz sonuçta eski düzene sahip değilsiniz. Ekstra bir durumdan bahsediyoruz. O yüzden benim size tavsiyem iftara kadar yani 5 saatin üstüne çıkmayın. Yani böyle 8 saat, 10 saat çalışan arkadaşlarımız vardır bu sürede. Ben de öyle yapıyordum.
Ama benim tavsiyem iftara kadar 5 saatin üstüne çıkmayın. Ve aslında 5 saate de çok rahat geleceksiniz. Onun sebebi de saat işte dediğim gibi ben mesela 7'de uyanıyordum, erken uyanıyordum. Hızlı bir şekilde ders çalıştığım için saat 4'te benim dersim bitiyordu zaten. Hatta 3'te bitirdiğim de oluyordu. O tamamen benim o gün açlık durumuma, değişen koşullara uygun bir şekilde hareket ediyordum. Çünkü tamamen bir düzen sağlayamayız arkadaşlar. Ekstra bir durum var. Aslında söylemek istediğim buydu. Yani mantığı tamamen erkenden derslerimizi bitirip iftara yakın vakitlerde ders çalışmayı tamamen bırakmak. Ve iftardan sonrası için arkadaşlar, bakın yine söylüyorum, ben böyleydim. Ben geç saatte ders çalışan ya da ders çalışmayı seven ve doğru bulan bir insan olmadığım için ben iftardan sonra taş çatlasa 2 saat ders çalışıyordum. O da genelde soru çözümü, branş denemesi çözümü oluyordu. Ve ben bu sürede zaten denemelere başlamadığım için o yüzden denemede çözmüyorum. Zaten artık böyle henüz tekrarlarımdayım, branş denemesi çözümlerimdeyim, soru bankası çözümlerimdeyim. O yüzden sıkıntı olmuyordu arkadaşlar. Ama bakın şunu söyleyeceğim. Ben bu şekilde çalışmış olabilirim. Benim herkes için şiddetle tavsiye ettiğim nokta şu. Lütfen bunun ayrımını iyi yapalım. İftara yakın vakitlerde ders çalışmamak. Hatta belli bir saatten sonra ders çalışmayı bırakmak, çünkü erken saatte kalkmak. Ama şu konuda da arkadaşlar herkes aynı şeyi uygulamayabilir iftardan sonrası için. Ben iftardan sonra çok güzel bir şekilde iftarımı açıp dinç bir şekilde oturup saatlerce ders çalışabilirim. Saat işte 1.30'a kadar, 2 saat, 2'ye kadar ben ders çalışabilirim diyen arkadaşlarımız bu süre aralığını iyi değerlendirsin. Yani herkesin değerlendireceği aralık farklı Ramazan'da. Dediğim gibi iftardan sonrasını daha iyi kullanan arkadaşlarımız var. Onlar bu süreyi daha iyi kullanıp sabah saatini azaltabilirler. Ya en fazla bence Ramazan'da ben öyle yapıyordum şahsen. 6 saat çalışıyordum. Yani en fazla çıktığım saat 7 saattir. Üstüne çıkmıyordum. Yani ortalama totalde sabah 4, akşam 2 şeklinde 6 saat çalışıyordum. Şimdi nasıl çalışmalıyım şeklinde de ben değineceğim. Arkadaşlar genel olarak yine sabah uyandığımda paragrafımı çözüyordum. Hiç değişen hiçbir şey yok benim için. Sadece ekstra şunu yapıyordum arkadaşlar. Paragrafı çözdükten sonra ve matematik sorumu da çözdükten sonra sabah saatlerinde açlık hissetmeyeceğim için tekrarlarımı o saatte yapıyordum arkadaşlar. Yani soru bankası, branş denemesi kesinlikle çözmüyordum. Sabah genelde işte o 1,5-2 saatlik aralığa tekrarlarımı yapıyordum. İşte bir gün bir dersin tekrarını yapıyordum. Nasıl? Hani normalde biliyorsunuz bir tekrar ben 3 saatte Ortalama yapıp bir gün içinde bitiriyordum. Bunu da hocam nasıl bu kadar hızlı bir şekilde yapıyorsunuz diyen arkadaşlarımız oluyor. Ben şöyle yapıyordum arkadaşlar. Notlarım artık bir yıl kala ders çalışmaya başladığım için notlarım gitgide artık özleşiyordu. Yani böyle söyleyeyim. Hani bir sürü not tutmuşumdur ama artık o kadar çok soru çözüp o kadar çok branş denemesi çözdüğüm için bir yerden sonra o notların özlüğünü biliyordum artık. Yani benim için özleşiyordu arkadaşlar o notlar. O yüzden çok hızlı bir şekilde 3 saatte ben tekrarlarımı bitiriyordum. Soru dosyam da buna dahil olmak üzere. Ama siz uzun bir sürede bunu yapabilirsiniz. 2 günde de bitirebilirsiniz. Bu kişiden kişiye göre değişir. Eğer bu şekilde yapıyorsanız da yine fark etmez. Lütfen açlığı hissetmediğiniz saat aralığında tekrarlarınızı yapın arkadaşlar. Önce tekrar yapın. Yani paragraf çözümünden sonra önce tekrar, sonra soru çözümüne geçin ki ve iftara az bir zaman kala matematik sorusunu çözün. Matematik dersini çalışın. Açlık hissiniz başladığında matematik soru çözümü yapın. Ve akşam arkadaşlar branş denemesi soru çözümü bolca. Çünkü artık o sizin idrak ettiğiniz, artık sonuçta açlık hissinizin, susuzluk hissinizin olmadığı bir evre olduğu için o aralığı ve sabah aralığını iyi kullanın derim arkadaşlar. Ve son olarak şunu söyleyeceğim. Bakın arkadaşlar, sınava az bir süre kaldı. Artık böyle uzanır pozisyonda işte ya bugün çalıştım, yarın çalışamadım. Ay işte sabah öğlene kadar çalıştım, öğleden sonra çalışamadım. Bunlar bahane değil arkadaşlar. Bakın bu söylediğimiz sınavdan sonra çok iyi anlayacaksınız. Çok pişman olacaksınız. Yapan arkadaşlarımız varsa pes etmeyin. Yanlışlarınız çok çıkıyor. Bunu sürekli bana söylüyorsunuz. Hocam çok yanlışım çıkıyor, ne yapacağım? Arkadaşlar çıkacak tabii ki. Biz profesör değiliz. Bu derslerin uzmanı değiliz. Tabii ki çıkacak. Yani siz o derse çalıştınız diye sürekli o dersten doğru yapmak zorunda değilsiniz. Ama çok fazla yanlışınız ve çok fazla denemelerde yanlışınız çıkıyorsa burada artık kendinizi sorgulayın. Muhtemelen siz arkadaşlar konuyu anlamadan sorulara geçmişsinizdir. Yani bakın bunu net bir şekilde size söylüyorum. Bakın arkadaşlar, konuyu anlamadan soruya geçerseniz bu size yanlış yaptırır zaten. Yani aslında bunu sormanız da bana değişik geliyor. Bakın kusura bakmayın lütfen ama hani hocam çok fazla yanlışım çıkıyor, neden? Ya neden olabilir ki? Konuyu anlamamışsın. Sen konuyu anlamadan soru çözmeye çalışıyorsun. Üstelik bunun üstüne moralini bozuyorsun ve ders çalışmayı bırakıyorsun. Hani zaten kendin edip kendin buluyorsun yani onu söylemek istiyorum. Hani bir soruyu yani bir konuyla alakalı sürekli yanlışınız çıkıyorsa, branş denemesi çözüyorsunuz, 30 soruda 15 yanlış yapıyorsunuz. Siz konuları anlamamışsınız. Lütfen dönüp gerekirse ön lisans ortaöğretim arkadaşlarımız için gerekirse tekrar videolardan hocalarımızın genel tekrar videolarını izleyin. Yani hocam zaman kaybı olur, ben bir önce... Bakın arkadaşlar şunu özellikle söyleyeceğim. KPSS'de Böyle hızlı bir şekilde ilerleyeyim, bir an önce arkadaşlarımın geldiği konuma geleyim demek sizi yanlışa götürür. Bakın çok net söylüyorum. Yani bir önce denemelere başlayayım, işte şu arkadaşım şuna başlamış, bu arkadaşım buna başlamış, konuları bitmiş, ben daha çok gerideyim. O konularını bitirmiş olabilir. Ama sen konularını sırf ona yetişmek için böyle şu dünyada dünyanın en hızlı kitap okuyan adamı var diye böyle tık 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 geçiyor. O modda bitirirsen eğer senin için hiçbir anlamı yok. Boşuna zaman kaybı yapıyorsun, boşuna ders çalışıyorsun. Bak çok net söylüyorum. Yani konularını anlamadan geçip soru çözüyorsun. Yani düşünsenize arkadaşlar, konu bitmedi, konuyu hiçbir şekilde anlamadın. Soru çözmeye çalışıyorsun. Bu sefer çiziyorsun. Allah bu ne, ben hiç böyle bir şey görmedim diyorsun. O aşamada artık sallamaya başlıyorsun. Bu sefer yanlışın çıkıyor. Lütfen konularınızı anlamadan, konularınızı bitirmeden demiyorum bakın. Bitirmiş olabilirsiniz ama anlamamışsınızdır. Lütfen konularınızı anlamadan soru çözümlerine geçmeyin. Daha önünüzde uzun bir süre var. Lisansa çalışan arkadaşlarımız zaten artık muhtemelen konularını bitirmişlerdir. Onların yapması gereken şey artık deneme, branş denemesi arkadaşlar. Deneme, branş denemesi ve tekrar. Yani artık yapacak hiçbir şey yok. Ki sınava az bir süre kala ne yapmalıyız videosunu da çekeceğim arkadaşlar. Bugün söyleyeceklerim bu kadar. Umarım yararım olmuştur. Umarım yararım dokunmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Bu süreci iyi değerlendirin. Ve çekmemi istediğim videolarınız varsa lütfen yorumlara yazın. Biliyorsunuz ki ben onlara göre hareket ediyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.